Biliyorsunuz efendim, Bereketli Topraklar erken final oldu.
Biz Bereketli Topraklar biraz böyle evet erken bir final oldu.
Nasıl yorumlayacak?
Adana, Adana'ya veda etmek çok zordu. Ee, açıkçası benim açımdan Zehra'ya da veda etmek çok zor oldu. Hiç oynamadığım türde bir roldü çünkü. Ama şimdi yeni hikayeler var. Yeni Hayat yayında başlayacak. Ee, İranlılarla yaptığımız bir Binbir Gece dizimiz vardı. O yayına başladı. Onun heyecanı var. Bir yandan böyle biraz bakacağım. Yoğun bir yıl oldu da işler yeni yeni çıkıyor. Şimdiden sonra ne yapacağımızı artık iki bin yirmi altı enerjisiyle bakalım.
Peki bu erken final sizi üzdü mü? Nedir duygu olarak?
Çok üzdü bir sen. Evet maalesef. Çünkü hikaye böyle okuduğumuz zaman hepimizi aklın başından alan ve anlatmaya değer bulduğumuz bir hikayeydi. Çok fazla dinamik var. Artık, e, sektör daha hoyrat, anlaşılır sebeplerle, ekonomik koşullar sebebiyle çok daha hoyrat ve hızlı işleyen bir, e, mekanizmaya dönüştü. O yüzden hızlı kaldırılmasını elbette anlıyorum ama üzüntümüz de baki oldu maalesef.
Son olarak Asena Keskin'i sorsam efendim. Beraber de bir